Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P E S iki bin yirmi Mobile oynayacağız ve online maça girdik ve Çaykur Rizespor geldi, dokuz yüz doksan dört adam. Derece kasma oynayacağız bakalım. Neler yapacağız? İlerleyecek miyiz? Düşecek miyiz? Göreceğiz bakalım hep beraber. Şimdi adamın şeyi böyleymiş. Hmm. Şunu şöyle şöyle bir ayarlayalım şöyle. Heh. Tamamdır. Şu oyuncularıma bakalım. Dybala var. Ee, gidek ya direkt maça git. Şunu bir türlü ayarlayamadım. Şöyle dursun. Tamamdır. Aa, bu arada hmm, uzunlarda sonra video çekemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi çekeceğiz bakalım. Rize ile ne yapacağız? Rizespor'la. Hadi hayırlısı bakalım. Çaykur dedi demiş. <laughs> Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Burada sesimi duyuyorsan arkadaşım, başarılar diliyorum sana. Hakem diliyor. Zor mücadele başladı Torres'le. Oo, adamlar Ronaldinho falan varmış. Lo. Hop, Van Dijk adamdır. Aha, Messi'yi gördük. Messi koş. Ana, ne yaptım ben orada? Ana. Offside'e düştü. O da ben ne yaptım ya? Ben de anlamadım ne yaptım orada. Şimdi Van Dijk, Jordi Alba. Şöyle. Böyle. Şöyle. Hadi ben. Scholes mudur o ya? Aha. Aha, oyuncu değiştirmedi. Çok güzel, çok güzel. Sakın sakın vallahi. Aha, dışarı attı adam ya. Allah Allah, ne oldu bu o şeye ya, ekrana. Bu arada yüzümü gösteriyorum arkadaşlar size. Eğer gösterme diyorsanız kapatabilirim. Bir sonraki videoda yorumlara bekliyorum. Batistuta şimdi vurdu. Enfes bir gol. Batistuta. Gol, gol atla diyelim. Gol sevincine. Heh. Gol atladı maalesef. Neyse, bir sıfır öne geçtik Çaykur Rizespor karşısında, dakikalar on bir. Şimdi Torres. Ronaldinho geliyor. Van Dijk ayak koy. Ayak koydu. Adamsın lan. Pirlo bir savunma arkası koşar mı lan Batistuta? Anam koştu. Adamın dibisin lan. Vur. Hadi be. Güzel vurdu. Köşe vuruşu mu acaba? Temas vardı sanki. Yokmuş.
Şöyle indir bakayım Van Dijk. Adamsın adam adam. Ne yaptın lan Pirlo? Şöyle oynat bakayım Oğuz'a. Oo çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Batistuta enfes bir gol daha imza atıyor Batistuta. İşte bu kadar. Aradığım takım bu işte ya. Forlan vardı arkadaşlar bende. İkon deli oldum. Gittim kadro dışı attım. Normalde sileceğim. A T M'deki ağalarım zor zoruna ikna ede gitti, kadro dışı attım ben de. Oynatamıyorum. Ben oynatamıyorum doğru asıl. Al işte Batistuta bak. Forlan şöyle olsun. Oynatmayayım ben daha. Ne yap? Ana kaleciye bak lo. Aha. Neymar'da bir orta. Messi bir kafa. Anam lan niye kaleci? Dönen top Messi. Ay anana adam yemeyecek ya. Beckham. Beckham'la bir şut. Vay anam vay. Vay anam vay. Adam yemiyor ya. Mübarek maşallah. Şu benim taktiği her zaman uyar bak. Şöyle bir orta. Şöyle bir kafa ve top aldı. Ana. Jordi Alba vur. Jordi Alba. Köşe vuruşu yine. Bir tane sar. Kime çarptı? Bak. Şöyle bir orta daha bak. Bu da güzel orta. Bu da gol olabilir. Zico. O. Vur lan Jordi Alba. Hadi be. Geri dön, geri dön, geri dön. Hiç risk alma. Aha atmadı. Şu şöyle yapalım. Hı. Şimdiki bak bak atan tadını izleyin arkadaşlar bak. Bak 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 bak. Aha aha sakın sakın sakın. Adamsın kaleci. Adam gibisin, adam gibisin. Aha. Pas atamadık orada. Kaleci açma açma kaleci açmadım. Neyse güzel güzel güzel. Şut denedi manyak. İşte ilk yarıda son bölümler artık arkadaşlar. Dakika kırkı gösteriyor. otuz sekiz kırk işte. Ancak fark üçe çıkar mıyız ki belki ilk yarıda? Aman gol yemeyelim de. Oradan kaleye mi vurur lan? Ronaldinho var diye. Şöyle yapalım. Koulibaly. Koulibaly de haftanın kartını çıkardım Napoli'den. Tek attım. Ama nasıl tek attım. Şimdi Batista'nın koşu var. Enfes bir pas geldi mi? Aha. Hadi be kaleci Neuer. Açıldı ya. Neyse ilk yarıda artık son saniyeler. kırk beş artı iki. Ronaldo sakın olsun. Ataklar şu artı şeylerde gol yemeyelim ya. İlk yarı iki sıfır bitsin. Değil mi arkadaşlar? Uzun top oyna. İlk yarı iki sıfır arkadaşlar. Çaykur Rizespor karşısında mükemmel bir maç olacak. İlk yarı böylesi, ikinci yarıyı düşünemiyorum ya. Şuna bak ya, sekiz şutum var. altı kale olmuş. iki gol üç kurtarışım var. Adam. Şöyle bakalım kimleri alabiliriz. Batistuta adamın dibisin oğlum sen ya.
Hmm, Dybala, Neymar, şu Hakan'ı ya da dur şöyle yapalım. Bekle. Ronaldo'yu ver şuraya. Hmm, gizli forvete çek. Tamam, Messi'yi gizli forvete çek. üç kişi atak yapalım. Dur yanlış yere tıkladık. Geri gel. Oyun pozisyonlarda gizli forvete çek. Tamam mı? Şimdiki Lewandowski'yi ver. Batistuta çık oğlum sen. Şöyle yapalım. Böyle bir taktik deneyelim bakalım. Lewandowski de fena değil. Batistuta alkışlatıyoruz oğlum sen. İki gol attın. Emeğine sağlık. İkinci yarıya başladık ya Allah bismillah. Şimdi Ronaldo koştu. Ronaldo at bakalım Lewandowski. Alan Puyol. Ne adamsın ya. Neyse Ronaldo alır. Alamadı daha. Aha sağ markası Torres. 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 Sakın. Torres tehlikeli. Sakın lo. Sakın lo. Sakın. Sakın. Attı adam. Ya gol sevinci yapıyorlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Aa yaptın. Öne geçtin değil mi? Gol sevinci yaptın, öne geçtin değil mi? İnanmıyorum. Yemin inanmıyorum. Şaka gibi ya. İki gol atmışım. İkisi öne geçmişim, tamam mı? İkisine gol sevinci yapmıyorum. Adam iki bir yaptı. Farkı bire indirdi. Gol sevinci yapıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Köşe vuruşudur. Yapacağımı biliyorum da sen, sen dur. <clears throat> Şimdi bak Beckham. Şöyle. Şöyle bir orta aç. Oğlum ne yaptın ya? Ters bir vuruş. Hadi be. Keşke bir kendi kalene ataydın, o zaman ben sana nasıl gülerdim. Hop Ronaldo. Zico. Beckham. Gördü şimdi Ronaldo. At Lewandowski. Atmadı ya. Hop Koulibaly. Adam demir oğlum, demir sen kim yamultuyor? Oo şimdi Ronaldo'dan efsane bir koşu var. Ronaldo, Ronaldo. Baktı içeri, aç oğlum içeri ortanı. Hadi be. <clears throat> Neyse dur, atak daha bitmedi dur. Zico gördü Ronaldo. Ronaldo. Lewandowski offside'dasın. Mükemmel bir gol de ah be offside'da. Buz gibi offside. Keşke atmasaydım oraya ya. Şuraya oynayacak. Oynamadı ya. Beckham aldı. Sakın yok. Dön geri dön. Şimdi şu, aha. Şu pas hatasına bakar mısınız ya? Şöyle, şöyle bir savunma arkası gider mi Ronaldo? Hadi ben çok hızlı bir top. Ronaldo için çok hızlı bir top. Beckham aldı. Ronaldo. Ronaldo koş. Yapma be. Anlaşamadılar da neyse güzel. Hadi be çok yanlış yere attım.
Hoppa. Aha kaleci. Hadi lan be. Keşke anlaşamayız. Keşke gol atlı şöyle Van Dijk düşseydi. Boş kale şöyle güzel bir gol ataydım sana. O zaman görürdüm ben seni. Şöyle. Zico. Hadi be. Gelmedi. Neyse bu da güzel. Yo güzel değil. Sakın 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 sakın. Dakika yetmiş bir sakın. Offside. Offside. Hmm. Şimdiki şöyle yapalım. Ne yapacağız? Oyuna bakayım. Uzun oyuna bakayım. Oyuncu hakkı değişikliğimiz de doldu. Doldu hocam, doldu. Ronaldo. Lewandowski. Lewandowski işte bu kadar. üç. Golü sevinci yapsam şimdi yeri değil midir yani? Yap oğlum. Lewandowski. İkinci yarı oyuna girdi dakika yetmiş sekizde. Golle tanışıyor. Golle tanışıyor demeyelim artık da. Golü buluyor. Farkı ikiye çıkardık, güzel. Yalnız Zico ölmüş bitmiş adam ya. Hop. Aha. Torres kaleci aç. Çok güzel. Çok güzel bir müdahale. Biraz risk aldık da güzel müdahaleydi. Şimdiki. Bak şöyle yapıyorsun. Aa hocam. Lewandowski orada öldü ya. Neyse dur. Dur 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 dur. Bu nasıl offside ama ya. Bakalım hele. Aa offside'miş, offside tamam. Dakikalar kaçı gösteriyor? Dakikalar seksen dört. Evet. Şimdi indir bakalım Ronaldo. Adam iki gol atacak da vay babam vay. Göreceğim ben. Beraberlik için. Ronaldo'da enfes bir koşu var mıydı? Yok. <laughs> Aha. Zico vur lan. Vur. Hadi be. Yorgun olmasaydı belki çerçeveyi bulabilirdi. Adam siyah olmuş ya. İşte maçta son dakikalar artık dakika doksana giriyoruz. Konyaspor'un üç birlik üstünlüğü var. Çaykur Rizespor deplasmanında. Artı dört oynanacak. Şimdi Beckham. Konyaspor gol için yükleniyor. Tekrardan farkı üçe çıkarmaya çalıştığında ama ne yazık ki geri oynuyor Çaykur Rizespor. Neuer. Riskli bir pas. Şimdi Beckham'a geldi. Beckham Ronaldo harika bir pas attı. Ronaldo. Ronaldo içeride Lewandowski bomboş. Offside yok. Lewandowski. doksan artı altıda Lewandowski ikinci golünü attı. İşte bu kadar. Çaykur Rizespor'un yıkılma anı. Yıkılıyor işte. Lewandowski diyor ben buradayım. Atladı. Bitir hocam bitir. Hoppa. İşte bu kadar. Bitti. Çaykur Rizespor bir. Tor İttifak öldük. Konyaspor dört. İşte maç istatikleri.
İleri diyelim direkt. Ee, artı kaç verdi arkadaşlar? Güzel. üç oradan, iki oradan, beş. Yani bırakıma göre güzel. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Yapmak istediğim bir şeyler varsa yorumlara yazarsın, işte yapabildiğim yaparım inşallah. Kendinize iyi bakın, güle güle.